Ne oldu? Kahvaltını yapamıyor musun? Hmm. Benim sana yardım etmem lazım. Hı. Ama yapmayacağım. Sana yardım falan etmeyeceğim. Bundan sonra senin için yapacağım tek şey hayatını cehenneme çevirmek olacak. Günaydın oğlum.
Günaydın. Anne, babama kahvaltısını yaptırmadın mı?
Denedim ama istemedi.
Ya baba ya, hakikaten üzüyorsun beni. Cennettir. Avukata gidecektik de beraber. Ya baba, hadi lütfen ye şunu ya. Aç ağzını hadi. Anne, sen devam ettirir misin? Baba bak. Lütfen bu tabaktakileri bitir, tamam. Üzme beni, hadi.
Oğlum ne oluyor? Ne avukatı?
Günaydın Nilgün Hanım.
Selim.
Selim, hazırsın hadi çıkalım.
Oğlum.
Anne, bak. Cennet de başta inanmıyordu bana. Ama sonra o da ikna oldu. Benim babam intihar etmedi. Babama bunu Kaya yaptı. Gidip suç duyurusunda bulunacağız.
Oğlum siz ne saçmalıyorsunuz?
Anne lütfen.
Cennet, bir şey söylemeyecek misin? Kızım böyle bir şeye nasıl izin verirsin? O adam senin baban.
Suçlu olup olmadığını bundan sonra polis karar verecek. Eğer Cengiz amcaya bunu yapan babamsa cezasını çekmek zorunda.
Hadi Cennet gidelim.
Selim dur. Selim. Selim. Oğlum.
Hayır, durun. Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Anne çekil hadi önümüzden.
Babana kimse bir şey yapmadı. Baban intihar etti. Bunu kendine isteyerek yaptı.
Hayır! Benim babam böyle bir şey yapmaz. Ya sen benim babamı, kocanı, bunca sene aynı hayatı paylaştığın adamı hiç mi tanımadın ha? İntihar etmesi için hiçbir sebep yoktu.
Asıl sen babanı hiç tanımıyorsun. Gel benimle. Yürü.
Ya bırak, ne yap?
Gel dedim sana, gel. Esra, çantamı getir hemen.
Anne bırak.
Selim gel.
Anne bırak, tamam. Tamam.
Babanın nasıl bir adam olduğunu kendin gör. Çantamı ver Esra.
Anne. Ya sen ne yapıyorsun? Babamın yanında niye kavga ediyoruz?
Çantamı ver Esra, ver, ver. Al, al bakalım. Babanın intihar etmek için sebebi neymiş gör.
Ne bunlar?
Bak hadi, bak bak. Çok iyi tanıdığın baban nasıl bir adammış gör.
Selim.
Şimdi anladın mı? Baban kendini neden öldürmek istemiş? Rıza Bey'i öldürdüğü için yapmış.
Bu doğru olamaz. Yapmadım de baba. Ben böyle bir şey yapmadım de.
Hayır. Hayır, hayır.
Fotoğrafları odaya girdiğimde masanın üstünde buldum.
Anne sus.
Kimseye göstermeyecektim onları. Ama sen babanın intihar ettiğine inanmak istemedin. Hatta Kaya Bey'i babanı öldürmekle suçladın.
Yeter!
Sen bir katil arıyordun Selim. İşte buldun. Katil olan senin baban oğlum. Üzgünüm oğlum. Babam, babam yapmamış.